Burası bulundu. Burası e, kilise yapıldı. Farkındaysanız zaten diğer yerlerden daha farklı ve daha eski. Daha sonra ki yapım tarihi dördüncü yüzyılda, milattan sonra dördüncü yüzyıl. Daha sonra Komnenos Hanedanlığı tarafından milattan sonra on üçüncü yüzyılda, yani Orta Çağ'da, bildiğimiz Orta Çağ'da e, yemekhanedir, hamamdır, rahip odaları, içeride çile odaları var, gözetleme kuleleri. Her yerine girin çıkın isterim. Eklendi. Anakaya Kilisesi'nde tepede Mer- Meryem'in kucağında İsa ile Bebek İsa ile Meryem'in çok güzel bir freski var. Aynı zamanda en tepede Pantokrator İsa diyoruz biz ona. Dünyanın hakimi İsa bir eliyle kutsal üçleme işareti yapar, diğer eliyle kutsal kitap tutar. Ve gün batımında buraya böyle güneş vurduğu zaman çok güzel bir şekilde ışıldar. Bu fresklerin yüzleri neden yok derseniz, zamanında ellili yıllarda yöre halkı şifalı olduğuna inanarak fresklerin yüzlerini kazıyıp çorba yapıp içmişler sevgili konuklar. Biliyorsunuz İstanbul Ayasofya'sında da taş yiyenler oldu son zamanlarda.
Dokun ufağım dokun kemençemdeki yaya. Ben teşekkür ediyorum ha bu kameracıya. Ben teşekkür ediyorum ha bu kameracıya. Sümela yollarını de yürüsün yürüsün. Sağ ol kameracı, ellerin dert görmesin. Sağ ol kameracı, ellerin dert görmesin. Kestim parmacığımı bakanına kanına. Mutluluklar dilerim e kameracım sana. Mutluluklar dilerim e kameracım sana.